İç Anadolu'da bir istasyon, bazen şenlik, çoğu kez yalnız ve hüzünlü. İnsanlar geliyor, insanlar gidiyor. Kimi gülüyor, kimi ağlıyor. Serin sonbahar yelleri esiyor, uzak tepelere kar düşmüş. Sıralı kavakların mecalsiz yaprakları yorgun katarların arkasından sürükleniyor. İşte bir tren belirdi uzaklardan, başı dumanlı, yükü mü ağır, görüp geçirdiklerimi. İçinde hangi hikayeleri getiriyor, götürüyor. Gurbet taşıyor, hasret taşıyor. Köşe başında genç bir erkek ve gencecik bir kadın, belli aşıklar. Kadın başını eğmiş ağlıyor, erkek el sallıyor. Allah'a ısmarladık. Adam nereye gider? Kadın nereye uğurlar? Bahriyeli çocuk kep sallıyor pencereden, genç bir kız da beyaz mendil. Elini tutmuş bırakamıyor, trenle yürüyor annesi. Beyaz yaşmağını yele verirken elleri istemsizce ayrılıyor. Çığlığı katarın ıslıklarına karışıyor, gözyaşları göğsüne akıyor. Bir hamal, bir hamal bağırıyor köşe başında, yük taşınır. Ne asker annesi ne de genç kadın oralı. Yükümüz ağırdır, taşıyamazsın. Alnındaki kırışıklıklar, ellerindeki çatlaklar konuşuyor hamalın. Yük değil, umutsuzluk ezer adamı. Kasketi dizinde, direğin dibine çömelen, kır saçlı, yanık benizli bir plakçı, bir eski zaman plağından ayağında kundura çalıyor. Tanıyorum ben bu bakışları. Alman için değil, duyman için çalıyorum. Duy beni.
Ve nihayet cılız güneş vadiyle vedalaşıyor. Ve ben yine mevsimsiz üşüyorum sevdam. Sensizlikten elbet bilirsin. Bilirsin soğuk üşütmez sensizlik kadar. Kar dağları tutarken saçlarıma istasyon istasyon kır düşüyor. İstasyonlarda, gar kapılarında, el kapılarında, gurbette, hicranda, hicrette, ömrün sonbaharında, ömrün sonbaharında.